Herkese merhaba, hoş geldiniz. Bugün 29 Mart. Hava güzel. Arılarıma bakmaya geldim. Beslemiştim geçen hafta. Beslemeyi almış. Şimdi bir yavru kontrolü yapayım arıda. Bu kendi yaptığım proteinli kek. Kek olarak zaten proteinli kek verdim. Başka bir kek vermedim. Fondan falan vermedim hiç. Çünkü ben fondana yapacak olduğum masrafı kıştan önce yapmıştım. Balı alır almaz beslemelere başlamıştım. Kışın erken geleceğinden korktuğum için. Kış erken gelmekten ziyade geç geldi. İşleri çok karıştırdı. Yani bir geldi daha gitmedi. Hiç daha önce böyle bir Mart ayı görmüşlüğüm yok. Yani nasıl olacak ben de tam bilmiyorum. Çünkü arıların birçoğu yavruyu kesti. Şubat ayında iyi yavru varken bu komple açık bal var bunda. Bu benim vermiş olduğum yemdir büyük ihtimalle. Şubat ayında arılarda yavru varken Mart ayında yavruyu kestiler. Burası Trabzon sahili. Geçen hafta baktığımda sadece yumurta ve larva vardı birçok arıda. Bu arıya bakmadım hiç. Bu geçen seneden kalma erkek çerçevesi alt tarafı ve bu arı erkek yumurtası çoktan atmış, larvaya dönmüş.
Ben maskeden tam göremiyorum ama erkek larvaları var orada. Bu iyi bir şey. Demek ki bu arı erkek yavrusu atmışsa ona bakabileceğine güveniyordur. Kendine güveniyordur. O yüzden atmıştır. Bu iyi bir şey. Bu çerçeve yumurta ve kapanmaya başlayan larvalar var burada. Erkek çerçevesini saymazsak yavrulu bir. Bunda kapalı alan daha fazla. Kapanıyor. Kapanmaya başlamış. Yavrulu 2. Yavrulu 3. Güzel olan burada balı hala duruyor. Ön tarafa yavru yapmış. Burada bal da var. Yani ben bunu doğru bir şekilde beslemişim. Şurada şey de var. Hafif polen de serpiştirmiş arı. Yavrulu 3. Yani bunda iki çerçevesinde yavrular kapanmaya da başlamış. Nüfus gayet zengin. Bu çerçevelerin bu sene değişmesi lazım. Bu yumurta. Bu tarafta komple yumurta. Yine arkası bal kemeri kocaman. Çok güzel. Hah. Hani arı da burada. O çerçeve dibinde.
Abi duman yemedi çoktan beri. Onu hazır burada bulmuşken bırakayım buraya, karışıklık olmasın. 1, 2, 3, 4. 4 çerçevenin ikisi yumurtalı, ikisi yumurtalı ve larvalı, ikisi kapalı yavrulu. Yok, bu polenli ve yine ballı. Çok güzel bal var burada. Şimdi şu köşedeki bakalım çerçeve boş mu bunlar? Bunlar eğer boşluk varsa bunlarda ve hoşuma giderse bu polenli ile son yavrulunun yumurtalının arasına alırım, ana arı yavru atsın diye. Evet, bu dediğim gibi ideal bir çerçeve. Şimdi bunu kenara alayım. Bu ne alt tarafı erkek. Bu komple ballı olduğu için bunu duvara atayım. Bu şimdi duvar çerçevesi ballı. Yine bu da ballı. Duvarın bir yanına. Bu yumurtasız, bu polenli ve ballı. Polenli ve ballı. Bunun yanına arı rahat yavru atsın diye ana arı en dışta yemlerini kış boyunca tüketmiş oldukları bu çerçeve boş, kuru bir çerçeve ama kovandaydı yine. Bunu şimdi buraya giriyorum. Bu ana arıya rahatlık olacak. Boş çerçeve olduğu için ana arı, arılar ona yer açana kadar o oraya rahat rahat yumurta atacak. Benim temel petek girme işim budur. Ana arı yine burada geziniyor. Maşallah çok güzel bir ana arı. Benim temel petek girme olayım budur yani. Ben uğraşmam temel petekle falan. 10 çerçeve girerim kışa. Aynı bu şekilde. Güzel 4 çerçevede yavrusu var. İkisi, biri tam yumurtalı, birisi yumurta larva. Diğer ikisi larva ve kapanmaya dönmüş.
Arı bu tarafta. Şimdi bu çerçeveyi daha bu taraftan düzenine daha dokunacak değilim. Onu sonraya doğru kat atmadan önce tekrar bakarım. Yalnız bu erkek çerçevesine de yavruyu yapmış ama şurada bakayım bir ayar çekebilir miyim? Bunun durumu neydi bu çerçevenin? Ha. Bunun da alt tarafı erkek. Ha pardon, erkek çerçevesi zaten buymuş. Tamam tamam. Güzel, bu tam yerinde. Tamam, bu tam yerinde. Bu o zaman duvar. Bu duvarda da açık bal var sürekli. Yine besleme yapayım. Şimdi aranın durumunda duvarlar dolu oldu. Yavru ortada. Güzel. Beğendim arımın durumunu. Altındaki kovan terk etmişti zamanında. Ben de bunu yerden aldım. Onun üzerine koydum. Alttaki kovan boştur. Onu buna kat atacağım. Bu şurupluk dolacak. Hatta alıp geleyim ben. Beslemesini yapayım. Durdurayım şimdi. Benim şurup 1,5-1'dir her zaman. Yani 3 şeker 2 su. Ben her zaman öyle besleme yaparım. Zaten beslemeyi ben bal aldıktan hemen sonra yaptığım için hem stok hem de arıyı yumurtaya teşvik etmek amacıyla Ağustos-Eylül aylarında da yine bu şekilde veriyorum. Mart ayında da yine veriyorum.
Arımın durumu gayet güzel. Hoşuma gitti. Beğendim. Nüfus olarak iyi. Besini de var. 4 çerçevedeki bir yavru faaliyeti çok iyi. Hiç beklenilmeyen, tahmin edilmeyen bir Mart ayından sonra. İyi. Şimdi diğerlerine de bakayım. Ben bu arılara 80 kilometre uzakta oturduğum için geldiğimde en az 2, 3, 4 litre şurup veriyorum. Zaten arılarım bu şurubu çok rahat alıyorlar. Verdiğim kekleri yemiş bitirmişler. Bu polen kekinden elimde yine var. Aynı böyle kovalara koyduğum, hazırlayıp da koymuş olduğum kalanlar. Onları da vereceğim kata atmadan önce. Fondan vermiyorum veya başka bir kek vermiyorum. Sadece proteinli kek veriyorum arılarıma. Bu çerçeve boş. Tamamen kupkuru bir çerçeve. Bu üst tarafı ballı, alt tarafı erkek gözü olan bir çerçeve. Bu tarafında da hafif yem var. Bunu duvara koyayım. Duvar ballı olsun. Yavru da yok onda. O orada dursun. O boş çerçeveyi yine ana arıya yer açmak için en son yavrulunun yanına girerim. Yavrulu ile poleninin arasına. Çünkü öyle bir sezondayız ki havalar açacak ve bütün açmamış olan, geç kalmış olan çiçeklerin hepsi birden açacak. Büyük bir polen baskını olacak ve nektar gelecek. Arılara yer lazım. Bu polenli bir çerçeve. Polenli ve ballı.
Ve bunda yumurta yok. Büyük ihtimal bunun bir sonrası yavruludur. O çerçevenin yeri belli oldu. Buraya girecek o. Çünkü bundan sonrası yavruludur. Yavrulunun yanına ana arıya yer açmış olacağım onu girerek. Yani benim şimdi birçok arıcı ham petek verir, kabarttırmaya uğraşıyor. Ben hiç uğraşmıyorum. O yemi tükenmiş olan dış çerçeve burada ham petek gibi olacak. Bu çok güzel süt basılmış, orta kısmı komple yavrulu süt basılmış larva. Çok iyi. Yavrulu bir. O çerçeve bunun yanına girecek dediğim gibi. Çünkü o yavrulu çerçeve kapanınca ana arı bir yan tarafına atlar yumurta atmak için. Dediğim gibi dışarıdan müthiş polen ve nektar gelecek Nisan ayında. Zayıf arılar pek faydalanamayabilir ama güçlü arılar kesin faydalanır. Bakın kapalı yavru alanı. Birçok arıda, konuştuğum birçok arıcıda dediklerine göre kovanda bırakın yavruyu yiyecek namına zat yok dediler yani. Çok harika. Yavru alanı çok güzel. Bu kışa güçlü giren, iyi bir ana arıya sahip olan, ıslah edilmiş, kıştan önce iyi beslenilmiş, şimdiki fondana ona buna yatırılan para zamanında arılara şeker şerbeti olarak verilmiş olan bir arı kovanı. Bu arı Allah izin ederse yerinde saymayacak. Devam edip gidecek. Ana arı da burada. Bakın larvaları görüyor musunuz? Çok çok güzel bir kuluçka alanı. Ana arı da burada maşallah. Harika bir kuluçka alanı. Çok beğendim. Gerisini dürtmeyeceğim.
Bu tarafına nektar serpiştirilmiş. Yani yumuşamıştır. Bu tarafından başlasın yumurta atmaya ana arı. Onu ayarlarlar zaten ana arıya. Güzel. Bu arıyı da çok beğendim. Maşallah. Şimdi bir sonraki kontrolde tekrar protein kekini hazırlar veririm poşetlerde. Bu sefer bu köşesini de ayarlarım. Duvar köşesini. Oraya da bir ballı ayarlarım. Ondan sonra iş kalır kat vermeye. Arılarım uzak olduğum için böyle yüklü besleme yapıyorum. Zaten bu şekilde besleme yapmak da arılara ne kadar iyi geliyor görüyorsunuz. Ama bu şurubun ekşimemesi lazım. Onun ekşimemesi lazım. Onu ayarlamanız lazım yani. Ya hazır yem ya invert edilecek. Ekşimeden arıların alması sağlanacak. Evet, ben aynı bu uygulamaları diğer bütün arılarda devam ediyorum.